Güneş sisteminin ikinci büyük gezegeni olan Satürn'ün çapı, yeryüzünün çapının dokuz katıdır. Satürn tüm gezegenlerin en hafif olanıdır. Yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha azdır. Satürn'ü diğer gezegenlerden farklı olarak onu çevreleyen geniş ve ince halkaları vardır. Halkaların genişliği neredeyse gezegenin çapına eşittir. Halkaların evrende başıboş dolaşan ufak meteor ve buz parçaları gibi değişik cisimlerin Satürn'ün çekim alanına yakalanmaları sonucu oluştuğu tahmin edilmektedir. Gezegenin bilinen on yedi tane uydusu vardır. Keşfedilen ilk uydusu bin altı yüz elli beş yılında bulunan Titan'dır. Titan aynı zamanda Satürn'ün en büyük uydusudur. Eski Yunanistan ve Yunan mitolojisinde Satürn, Kronos olarak adlandırılır. Kronos, Gaia toprak anayla Uranüs, gökyüzü tanrısı oğullarından en gencidir. Kronos kelimesi zaman anlamına gelmektedir. O zamanın acımasızlığını sembolize etmektedir. Ya da zamanı geldiğinde hesap vermeyi temsil eder. Ne ekersen onu biçersin sözünü de Satürn çok iyi ifade eder. Satürn astrolojide disiplin ve öğrenmeyi temsil eder. Satürn'ün yardımıyla öğrenilen bir ders kolay kolay unutulmaz. Temel fonksiyonu disiplin, kendini kontrol ve kendi hayatının sorumluluğunu üstlenmedir. Kendi bireysel kimliğimizi, otoritemizi ve niyetlerimizi, yaşadığımız kültür içerisinde topluma karşı oluşturduğumuz farkındalığı ifade eder. Satürn bilinç seviyesinde olan her şeye yapısal bir tanım getirir. Bizim kendi hayatımızın otoritesi olmamız için bizi zorlar. Satürn her burçta iki buçuk yıl kalır. Zodyaktaki toplam turuysa yirmi sekiz buçuk yıl, yirmi dokuz yıl kadar sürer. Oğlak ve Kova burçlarını yönetir. Terazi burcunda güçlüdür, yücelir. Yengeç ve Aslan burcunda zararlıdır. Koç burcunda ise zayıftır. Satürn transitlerinde bir zorluk yaşanıyorsa kişinin kendi hayatında önemli bir adımı atmadığı veya işlevini kaybetmiş bir yapıyı terk etmediği içindir. Satürn'le baş etmenin yoluysa sorumluluk alma, çaba gösterme ve disiplindir. Satürn bulunduğu burç içerisinde burcun tipik özelliklerine genellikle sorun ve engeller çıkarır. Burcun özelliklerini ya engeller ya da bastırır. Satürn'ün bulunduğu element enerjimizin daha çok hangi alanlarda kısıtlandığını gösterir. Eğer haritamızda Satürn su elementinde bir burçta bulunuyorsa duygularda baskı hissedilebilir. Duyguları ifade etmekte korku vardır. Bu kişilerin duygularını ifade etmek için durumunu kabullenmeleri ve çaba göstermeleri gerekir. Eğer Satürn doğum haritasında hava elementinde bir burçtaysa iletişim ve bilgiyi ifade etmek önemli olacaktır. Bunları ortaya çıkaramama korkusu da zihinsel faaliyetlere aşırı ilgi duymaya neden olabilir.
Eğer Satürn ateş elementinde yerleşmişse burada kişiliği ortaya koyma kaygısı oluşur. Bu kişilerin kimliklerini ifade edebilecekleri faaliyetlere yönelmeleri gerekir. Eğer Satürn toprak elementinde ise sağlam ve somut şeyler yaratma zorunluluğu hissedilir. Özellikle iş hayatlarında ve parayla ilgili konularda sağlamcı ve güvenilir davranırlar. Satürn bedenimizde cilt, eklemler, kemikler, diz ve dişleri yönetir. yirmi sekiz buçuk yıl, yirmi dokuz yılda bir Güneşin etrafındaki yörüngesini tamamlar. Bu büyük bir Satürn döngüsünü temsil eder. Satürn ruhumuzun evrimi için ruhumuzun ne kadarını dünyaya yansıttığımızı anlatır. Ruhumuzun dünyaya, dünyada neler öğrenemediğini ve neler öğreneceğini belirtir. Bunlar Satürn'ün yerleştiği burç ve ev konularında olacaktır. Eğer Satürn haritamızda ileri harekette ise dharmadır. Yani bu hayatta öğrenilmesi gereken yeni dersleri gösterir. Eğer geri harekette bir Satürn'ümüz varsa bu karmayı gösterir. Geçmişten gelen eksik ve hatalar olduğunu ve bunların tamamlanması gereken dersleri temsil ettiğini gösterir. Satürn retro olan kişilerde duygusal öz disiplin biraz fazla olabilir. Bu kişiler değişime direnirler ve alışkanlıklarından kolay vazgeçemezler. Kendilerinden çok şey beklerler. Kendilerini çok fazla eleştirirler ve kuşku duyarlar. Olumsuz duygular, güvensizlik ve depresyon ortaya çıkabilir. Otorite konumları ve baba ile ilgili sorunlar olabilir. Yeterince yetenekli olduklarından şüphe duyabilirler ve bu da hırslarını azaltabilir. Sağlam ve başkalarını düşünen biri olma eğilimindedirler. Çok ihtiyatlı ve tutumlu olabilirler. Satürn kişinin öğretmenidir ve geri hareket ettiğinde kişi bu hayatından önceki benzer öğretileri tekrar deneyimler ve bu yaşamında eksiklerini tamamlamaya çalışır.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz